Bu bölüm üzerinden e-ticaret sitenizin alt sayfalarını düzenleyebilirsiniz. Alt sayfalar genelde e-ticaret sitenizin yasal sorumluluklarının belirtildiği sayfaları barındırırlar. Sağ üst alan üzerinden içerik sayfası ekle butonu ile yeni bir alt içerik sayfası ekleyebilirsiniz. Sayfa başlığı, alt sayfanızın içeriği ve alt sayfanızın U R L adresini belirledikten sonra Kaydet butonu ile yeni alt sayfanızı oluşturmuş olursunuz. Safe Link alanını boş bırakmanız halinde sistem otomatik olarak adreslemeyi kendisi sağlayacaktır. Manuel olarak Safe Link belirlediğiniz durumlarda Safe Link sabit seçeneğini işaretleyin. Bu seçenek ile manuel olarak belirlediğiniz adreslemeyi sisteminizin otomatik olarak düzenlemesini engellersiniz. Ön izleme butonu aracılığı ile alt içerik sayfanızın nasıl göründüğünü inceleyebilirsiniz. Düzenle butonu aracılığı ile de daha önce oluşturmuş olduğunuz alt içerik sayfalarını düzenleyebilirsiniz.